Normalde mesela senin cildine göre yapıyoruz. Kaşına, e, kaşının tüyüne, saçının rengine göre boya kullanıyoruz. Her boyada siyah kullanmıyoruz kaş yaparken. Emine Hanım ilk defa yaptırıyor kaş işlemini ve çok korkuyor acıyacak diye. E, şu an uyuşturucu kremimizi sürdük. Biraz bekletiyoruz. Başlayacağız işleme. E, sizlere de göstermek istiyorum. Acıyıp acımadığını Emine Hanım'a da soracağız. Birebir göreceğiz. İşlemimize başlayalım. Uyuşturucu kremimizi sürdük. Tabii ki tamamen uyuşturmuyor ama yüzde on bir uyuşturma oluyor. Dayanacak bir acı olmuyor yani. Genelde bayanlar acıyacak diye korkuyor çünkü.
Evet.
İlk çiziğimizi attık.
Şu anda acımıyor.
Yani hani dayanılmayacak bir acı değil, böyle ufak çizikler. Kıl tekniğinde yapıyoruz zaten. Aslında birçok bayan yaptırmak istiyor ama bu acı korkusundan.
Evet. Ben de uzun zamandır yaptırmak istiyorum ama acıyordur diye korkuyordum.
Evet. Onun için ben sık sık soruyorum hani yaptıran kişilere ki bayanların içi rahat etsin diye.
Hmm.
Şimdi bu bizim ilk katımız. Daha buna iki kat, üç kat gideceğiz. Emine Hanım, nasıl, acı hissettin mi?
Şu anda acı hissetmiyorum. Yani şu anda iyi.
Yani dayanmayacak bir acı değil. Belki ikinci, üçüncü katında biraz daha böyle hafif yanma falan olabilir ama dayanmayacak bir acı değil.
Yok, şu anda iyi.
İşlem sonunda e, tekrar konuşacağız.